Ee Mirket, hadi konuş bakalım, bizi buraya niye topladın? Evet Mirket, eğer başka beklediğimiz yoksa vakit nakittir. Çocuklar, biliyorsunuz ben çok çalışıyorum. Bilim hayvanı olmak kolay değil. Bir asistana ihtiyacım var. Onu da bir türlü bulamadım. E ben olayım dedim, istemiyorsun Mirket. Ben de olabilirim Mirket amca. Ben olamam Mirket, işim gücüm var. Tamam çocuklar, hepinize çok teşekkür ederim. Ama asistan dediğin sürekli benimle olmalı. Her komutumu yerine getirmeli. Zaten asistan da yardımcı demek. Şakir'in okulu var. Necati senin de işin gücün var. Neyse, konumuz asistan değil. Ben de karar verdim. Hepinizi asistan ilan ediyorum. Nasıl yani Mirket? Bundan sonra seninle birlikte mi çalışacağız? Tam da öyle diyemeyiz. Bazı araştırmalara yardım etmenizi isteyeceğim. Ama benimle birlikte olmanız şart değil. Sadece verdiğim komutları yerine getirmeniz gerekecek. Çok kişi olduğunuz için bu da sizin az vaktinizi alacak. Böylece hem zamandan, hem mekandan, hem kişiden, hem maaştan, her şeyden tasarruf etmiş olacağız. Mirket amca, bu harika bir haber. Ama bir dakika ya, Canan olmadan olmaz ki. Ben hemen çağırıyorum. Canan, çabuk buraya gel. Mirket amca çok önemli açıklamalar yapıyor. Aşk olsun, niye daha önceden haber vermiyorsunuz? Aslında kaçırdığın çok da bir şey yok Canan. Seni daha önceden çağırmadığım için özür dilerim. Kısaca söyleyelim. Herkese görevler vereceğim. Yuppi, bu çok güzel bir haber. Arkadaşlar, şu an çok önemli bir araştırmanın içerisindeyim. Aradığım bir kitap var. Hiçbir yerde bulamadım. Onu benim için bulmanızı isteyeceğim. Tamamdır Mirket, görev bizde. Sen hiç merak etme. O zaman ben işime gücüme dönebilirim. Hoşçakalın. Bence iki gruba ayrılalım. Canan'la ben bir grup olsun. Necati abiyle babam da bir grup olsun. Ama bir dakika ya, bu araştırma için üstümün başımın düzgün olması gerekiyor. Bekleyin beni. Geldim. Nasıl olmuşum? Sen böyle giyindikten sonra ben hiç boş durur muyum? Beni de bekleyin. Peki ben nasıl olmuşum? Remzi, altta kalmayalım. Çabuk yürü, biz de giyinip gelelim. Doğru söylüyorsun Necati. Geldik işte. Remzi, yanlış giymişsin. Ay pardon. Şimdi nasılım peki? Çok güzel iki araştırma grubu olduk. Sevgili grup arkadaşlarım, artık araştırmalarımıza başlayabiliriz. Tam yol ileri kütüphaneler. Remzi, onlar kütüphaneye gidiyorsa biz nereye gideceğiz peki? Tabii ki biz de başka kütüphaneye gideceğiz Necati. Hadi yürü. E işte budur Şakir. Harika kitapların olduğu tarihi bir kütüphanedeyiz şu anda. Aa, ama bir dakika. Ne oldu ki? E, Mirket amca hangi kitabı arayacağımızı söylemedi. İşte bak, burada harika kitaplar var. Bir dakika, bir dakika. Mirket amcayı hologramla çağırıp hangi kitabı aradığımızı soralım. Böylece vakitten kazanmış oluruz.
Efendim çocuklar, ne vardı? Mirket amca, tam olarak hangi kitabı arıyorduk? Benim hocamdan kalma yaklaşık yüz elli yıllık bir kitap. O çocuklarına bırakmış. Çocuklar da kıymetini bilmeyip kütüphaneye bağışlamış. Size söylemeyi unuttum. Kitabı ilk getirene harika ödüllerim olacak. Yuppi, süpersin Mirket amca. Ben asistanlığa razıyım şahsen. Başka sorunuz yoksa hoşça kalın. Heh, bak şurada bir tane abla var. Ona soralım en iyisi. Buyurun gençler. Aradığınız bir kitap varsa yardımcı olabilirim. Biz yaklaşık yüz elli yıllık bir profesöre ait kitap arıyoruz. O çocuklarına bırakmış. Çocukları da kütüphaneye bağışlamış. Anladım. Siz bilim hayvanı Mirket tarafından gönderildiniz. Pardon abla ya, nereden bildiniz? Çünkü o kitabı ondan başkası sormaz. Hemen getiriyorum. Şakir, bu kadar kolay olacağı hiç aklıma gelmezdi. İşte çocuklar, aradığınız kitap tam da burada. Süpersin abla ya. Böylece babamları yeneceğiz demektir. Demek bir yarışın içerisindesiniz. O zaman acele etmenizde fayda var demektir. Teşekkür ederiz abla. Sana çok kolay gelsin. Mirket amca, gördüğün gibi kitabı getirdik. İstediğin kitap buydu değil mi? Evet çocuklar, nasıl bu kadar çabuk başarabildiniz? Hiç anlamadım doğrusu. Vallahi kütüphanede bir abla vardı. Hemen seni tanıdı ve istediğimiz kitabı şak diye bir dakika içerisinde bize verdi. Babamlar yok daha değil mi ortalarda? Hatta onlardan haber bile yok. Ver bakayım şunu bana. Teşekkür ederim çocuklar. Çok iyi iş başardınız. Bakalım benim gençliğimdeki gibi hala içindeki notlar duruyor mu? Çünkü ustam kurşun kalemle yazmıştı. Biliyorsunuz kitaplara tükenmez kalemle yazı yazılmaz. Zarar verir çünkü. Gerçi kurşun kalemde zamanla siliniyor. Ama adet budur sonuçta. Mirket amca, kitaptan çıkan o ışıltılar da ne? Bilmiyorum çocuklar. Galiba zamanla kitabın fonksiyonları değişmiş. Mirket, Remzi, ne olmuş burada böyle? Biz de akşama kadar bu kitabı aradık ama bulamadık. Bunlar nasıl bu hale gelmiş Necati? Donmuş kalmışlar, hiç konuşmuyorlar. Remzi, kitaptan ışıltılar çıkıyor. Farkında mısın? Aa, sabah beri ailemden hiç kimseyi göremiyorum. Bir Peyami Baba evde, o da horlayıp duruyor zaten. Necati de kapıyı çalmadı. Nerede acaba bunlar? Şakir'le Canan'ın arkadaşlarının evlerine sordum. Hiçbir yerlerde yoklar. Buldum. Bir de Mirket'e gideyim en iyisi.
Mirket, bizimkiler yok. Mirket, aman Allah'ım, ne oluyor burada böyle? Herkes donmuş kalmış. Mirket'in elinde bir tane kitap var. Necati, Remzi, Şakir, hiçbirisi beni duymuyor. Ne yapsam acaba şimdi? Buldum. Canan'ın bir tane fizik öğretmeni vardı. En iyisi onu arayayım. Alo, fizik öğretmeni Şermin Hanım'la mı görüşüyorum? Hocam merhaba. Merhaba, buyurun. Hocam ben Şakir ve Canan'ın velisi Kadriye. Bizim mahallemizin bilim hayvanı Mirket'i tanıyorsunuzdur. Şu anda onun laboratuvarındayım ve size acil bir şey danışmam lazım. Evet Kadriye Hanım, hatırladım. Buyurun, sizi dinliyorum. Mirket'in elinde bir tane kitap var ve herkes donmuş, üç boyutlu hale gelmişler. Ben şimdi ne yapacağım? Çok şaşkınım. Bakın gösteriyorum size. Kadriye Hanım, sakin olun. Telefonu Mirket'in elindeki kitaba zoomlar mısınız lütfen? Tamam efendim, hemen yapıyorum. İşte bakın. Anladım Kadriye Hanım. O kitap çok büyük bir profesöre ait. Yıllardır kütüphanede duruyordu. Demek ki onu bulmuşlar ve zaman içerisinde bir takım etkileşimlere uğramış ve herkesi dondurmuş. Peki şimdi ne yapacağız hocam? Hiç panik yapmayın Kadriye Hanım. Biraz bekleyin. Güneş batınca her şey normale dönecektir. Hoşça kalın. Tamam hocam, peki çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Güneş batınca dediğine göre çok az zaman kaldı. Ay, iyi ki hoca ile görüştüm. Kalbime su serpti vallahi. Gideyim kendime şimdi güzel bir kahve yapayım. Kahvem bitene kadar da güneş batar zaten.